Nice to meet you. Thank you very much. Sayın Başbakan'la çok güzel ve anlamlı bir görüşme yaptık.
We had a very meaningful meeting with His Highness the Prime Minister.
Kıbrıs konusunu, Kıbrıs'ın çözümsüzlük, Kıbrıs sorununun bugüne kadar çözülmeyişinin nedenlerini kendilerine anlattık.
We expressed our views as to why the Cyprus problem continues and why it is not solved until now.
Ve bu arada İslam İşbirliği Teşkilatı üyelerinden beklentilerimizi de aktardık.
We also expressed our expectations from the Islamic Cooperation Organization.
Biliyorsunuz ayrıca Kıbrıs'ta birçok anlaşma metinleri ortaya çıkmış, reddeden Rum tarafı ama ambargo altında olan biz bu durumun da adil olmadığını kendileriyle paylaştık. Bizim Kuveyt'te bir ticari ateşemiz vardır. İki ülke arasında ticaret odalarının ilişkilerinin geliştirilmesi konusunda önerisi olmuştur. Bu konuda da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne döndükten sonra ilgili kuruluşlarla bunu değerlendireceğiz ve bu ilişkilerin devamını sağlamaya çalışacağız. Ayrıca turizm alanında da iki ülke arasında gidiş gelişlerin artması yönünde bizim bir şeyimiz olmuştur, temennimiz olmuştur. O konuyu da birlikte değerlendiriyoruz. Memnun olduğumuzu, kendilerine bu basın vasıtasıyla teşekkür etmek istediğimizi söylemek istiyorum.
We are grateful to His Highness's interest in the Cyprus problem and in the Turkish Cypriot people. And I would like to take this opportunity to express my gratitude to his interest.